Herkese merhabalar. Şu an Sular Vadisi'ndeyim. Ihlamur ağacının altındayım. Ihlamur sezonu başlamış. Biz de geldik ağaçtaki nasibimizi almaya. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ıhlamur çiçeği şu şekilde ağaç dallarının geniş yapraklarının altında dururlar. Çiçek açmış vaziyette. Siz de bunları şu şekilde küçük küçük toplayabilirsiniz. Çevrenizdeki parklarda, bahçelerde mutlaka ıhlamur ağaçları vardır. Gidip toplayıp kışın çayını balla birlikte afiyetle tüketebilirsiniz. Ama toplarken ne olur? Çiçek açmışları toplayın ve ağaçlara da zarar vermeyin. Mesela şu şekilde görmüş olduğunuz gibi çiçek açmış olan ıhlamurları toplayın.